Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Last of Us Part birin birinci bölümündeyiz. O zaman şimdi hemen videomuza geçelim. Ee, hikayemizi de başlatalım. Ee, iyi seyirler diliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen e, zorda oynamayacağım. Zor çok çok zor oluyor. Oyun zaten zor. Ondan hemen normale alacağım. Normale bastık. Hemen e, yeni oyun verisi. Oyun kaydedilsin hemen. Tamam. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen açılsın. Bekleyelim. Arkanıza yaslanıp izleyebilirsiniz. Evet, başlıyor. İyi seyirler diliyorum herkese. Naughty Dog Game. Evet. Burada bir kızımız var.
Tommy, I... Tommy, Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I, I understand. Let, let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night.
Pekala, iyi geceler.
Scoot.
Hadi bakalım.
Fun day at work, huh?
Eğlenceli bir iş günüydü.
What are you still doing up? It's late.
Neden hala ayaktasın, geç oldu.
Crud, what time is it?
It's way past your bedtime.
But it's still today.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Here.
Aa, hediye almış.
What's this?
O ne?
Your birthday?
Doğum günü. Aa, bu adamın doğum günü. O ne lan?
You kept complaining about your broken watch.
Aa, saat almış.
So I figured, you know. You like it?
Honey, this is... It's nice, but I...
What?
Çalışmıyor mu?
I think it's stuck. It's not...
What? No, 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 no. Oh, ha ha.
<laughs> Şaka yapmış.
Where did you get the money for this?
Drugs. I sell hardcore drugs.
İlaçlar.
Oh, good. You started helping out with the mortgage then.
Vay.
Yeah, you wish.
Evet, yine bizimkisi uyuyor. Herhalde bu bizim babamız. Evet, herhalde babamız. Evet. Yatağımıza getirdi bizi.
Good night, baby girl.
İyi geceler küçük kızım. Acaba adı ne? Çok merak ettim.
Evet. Telefon çaldı. Uyandı bizimkisi.
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uh, Uncle Tommy, wh- what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
Uh, Uncle Tommy? Hello?
Bu bizim herhalde Tommy amcamız. Evet. Bizim kızın adı da Sara'ymış. Onu öğrendik. Sara. Aha, hadi başlıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar.
What was that all?
Evet, şu anda ben kontrol ediyorum. Bu bizim kız. Vay. Oğlum çok güzel lan. Kaliteli bayağı bir oyun.
Dang it.
Üçgene basın.
I forgot to give this to him.
Aa, bunu vermeyi unutmuş. Açalım bir. Sevgili babacığım, bir düşünelim. Hiçbir zaman etrafta olmuyorsun. Uğraştığın müzikten nefret ediyorsun. Sevdiğin filmlerden nefret ediyorsun. Yine de nasıl oluyorsa her yılın en iyi babası olmaya başarıyorsun. Bunu nasıl beceriyorsun? Mutlu yıllar babacığım. Sevgilerle Sara. Vay. Not hazırlamış ama vermeyi unutmuş. Ee, kapıyı açalım bir çıkalım. Herhalde bizim Tommy amca e, bizim babayı arıyordu.
Dad?
Ee, şuraya girelim bakalım. Ha, burası tuvalet. Bu ne, gazete. Neyse, civar girişler tavanı yaptı gizemli. Tamam geç. Ha, burası tuvalet. Burada bir şey yoktur.
Daddy?
Şu an koşmayı da bilmiyorum ha. Öylesine yavaş yavaş yürüyorum. Kesin bizim baba burada. Uyuyakaldı kesin.
You in here?
Yo, burada da değil.
Where the heck are you?
Ne oluyor lan?
That's nearby.
Ne oluyor lan? Has onu lan!
What was that?
Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum bizim baba nerede?
Dad?
Baba! Şş, neredesin oğlum? Oğlum bu biz, baba bizi gece gece bırakıp gitmiş ya.
What is going on?
Bu nasıl bir baba oğlum? Aa, bekle polisler. Oğlum, oyun korkutucu bu arada ha. Bir anda bir patlama geldi. Aa lan telefon çalıyor.
There's his phone. Eight missed calls. Where the hell are you?
Oha, sekiz cevapsız arama. Saat iki olmuş.
Call me on my way.
Kesin bir şeyler oluyor ha. Bir şeyler var. Şurada bir şey var. Bu ne? Bu gece eve geç geleceğim. Kendini dışarıdan bir şeyler söyle. Sabah görüşürüz baban. Ya oğlum sen niye bizi bırakıp gidiyorsun oğlum ya?
Where is he?
Bizi bırakıp gitmiş. Oğlum bak köpek avlıyor filan.
Orada bir şey vardı. Aa, oğlum. Oğlum oyun çok korkutucu. Ben bu gece uyuyamayacağım. Bak harbi söylüyorum oğlum. Aa geldi bizim baba. Oğlum sen neredesin lan?
You are.
Sarah, are you okay?
Ya ben iyiyim de sen neredesin oğlum ya?
Yeah?
Has anyone come in here?
Amcam sekiz defa aramış ya.
No, who would come in here?
Don't go near the doors. Just, just stand back there.
Niye yaklaşmayayım oğlum kapılara? Ne var kapılarda?
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on?
Coopers.
Harbi bak beni de korkutuyor şu anda.
Something ain't right with them. I, I think they're sick.
What kind of sick?
Hastalarım. Ananı avradını.
Jesus.
Ananı avradını.
Jimmy!
Dad?
Honey, come here. Come here.
Hassiktir. Oğlum o neydi lan?
Jimmy. Jimmy, just stay back!
Oğlum bu zombi olmuş. Oo.
Jimmy, I am warning you.
Oh my God.
Don't!
Aferin lan. Helal lan baba sana. Helal lan. Söylediğim her şeyi senden geri alıyorum. Helal lan.
You shot him.
Kafasına ne vurdu be.
I saw him this morning.
Helal lan sana.
Listen to me.
Oğlum zombiye dönüşmüş adam.
There's something bad going on. We have got to get over there.
Herhalde hastalıklılar dediği şey zombiye dönüşüyor
Do you understand me?
Yeah.
insanlar.
Tommy, come on.
Aa amca geldi herhalde bizim. Biri geldi ama kim lan?
Where the hell you been? You have any idea what's going on out there?
E, bu bizim amca herhalde.
I got some notion.
Oğlum bin bin arabaya bin kaçalım
Holy shit. You got blood all over you.
Yeah, ain't mine.
şehirden oğlum.
Let's just get out of here.
Herkes zombiye dönüşmüş olabilir ha.
They said half the people in the city lost their minds.
Oğlum az önce eve zombi bastı.
Let's go.
Some sort of parasite or something.
L bire basınca o yakınlaşıyor. Tamam güzel.
You gonna tell me what happened?
Later.
Sonra.
Hey, Sarah.
Ya anlat anlat hemen ben de şey yaptım.
How you holding up, honey?
I'm fine.
Ben iyiyim iyiyim yani.
Can we hear this on the radio?
Yeah, sure thing.
Allah Allah her şey bir şey anladım. Bana anlatsana baba neler oluyor neler hemen anlat bana ya.
No cell phone, no radio. Yeah, we're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up.
Arkadaşlar bir yandan da altyazıyı okuyorum ondan çok da
So where to go?
He said, uh, Army's put up roadblocks on the highway.
konuşamayabilirim. Ondan ee, siz de altyazıları okuyabilirsiniz.
No getting into Travis County.
We need to get the hell out.
Ne diyor?
Take the seventy-one.
Asiyeti San Marcos.
seventy-one, that's where I'm at.
San Marcos'a gitme bak kesin orada bir şeyler var.
They say how many are dead?
Polisler oraya gittiğine göre.
Probably a lot.
Hastaneye git hastaneye.
Found this one family all mangled inside their house.
Tommy.
Right. I'm sorry.
Abi ne oluyor ya?
Christ, how did this happen?
Harbi korkutucu bir oyun ha.
They got no clue.
Harbi.
But we ain't the only town.
Oğlum baksana yangın falan çıkmış.
First they say it's just the South. Now they're going on about the East Coast, the West Coast.
Herhalde onların evine de zombi basmış. Yangın falan çıkmış baksana.
Holy hell.
Ev yanmış gitmiş kül olmuş.
That's Lewis's farm.
Şuna bak.
I hope that sumbitch made it out.
Oo.
I'm sure he did.
Are we sick?
Hmm, çok karışık.
No, of course not.
Oğlum lan az
How do you know?
They said it's just uh, people kind of sick.
önce de buradan gelmedik mi?
We're good.
Didn't Jimmy work in the city?
Oyun bizi geri mi attı bana mı öyle geliyor?
That's right, he did.
Neyse.
We're fine, trust me.
Herhalde yok yok tamam sıkıntı yok.
All right.
Tamam tamam.
Let's see what they need.
What do you think you're doing?
Aa lan.
Keep driving.
I got a kid, Joel.
Oğlum,
So do we.
But we have room.
onlardan lan çocuk var yanlarında.
Keep driving, Tommy.
Lan yanına al, yanına al. Ya oğlum niye almadın ya?
I seen what I seen.
Bagajı atardık.
Someone else will come along.
Çocuk da yanıma otururdu. Konuşurduk onunla.
You should have helped him.
Niye almadın ya? Amca niye almadın? Bak hastanede de bir şeyler oluyor ha. Oo, herkes bizim gibi şehirden kaçmayı deniyor baksana.
Everyone and their mother had the same damn idea.
Trafiğe bak oğlum. Helikopterler falan var.
Good. Just backtracking.
Hasik. Oha. Oğlum adamı yedi lan.
Tommy. Tommy!
Holy
Lan oğlum. Git git oğlum, bize gelecek şimdi. Ananı avradını.
just happened? What the fuck just happened? Did you see that?
Yes, Charles.
God damn.
Ya mal niye kaçmıyorsun?
Turn here, turn here.
Harbi mal bu bizim amca ha. Çekil lan, çekil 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 oğlum.
Come on, people, move.
Where are they running from?
Get us out of here.
I'm trying.
Baksana. Oğlum mal. Çekil lan.
We can't stop here, Tommy.
I can't fucking drive through them, Joel!
Then back up then!
They're behind me too!
There, there, there!
Lan sür sür bağıracağınız Allah Allah hadi ya. Ne boş yaptınız siz de. Ananı avradını. Harbi mal ya bizimkiler. Harbi mal ha. Ha, bizim baba ölmedi değil mi lan?
Daddy?
Baba uyan.
Hey!
Baba uyan uyan. Os, uy, o ne lan?
Get back.
Oğlum o ne? Aa bekle ben oynuyorum. Kareye basıyor. Ha, tamam. Bizim baba ölmedi ya o. Güzel güzel camı da kırdık. Çık çık çıkalım oğlum şuradan. Dikkatli olun şimdi zombi mombi gelir. Oğlum oradaki zombi onun kesin var ya bizim babaya saldıracak ha. Bak. Ne dedim ben? Ben ne dedim? Helal lan. Helal. Helal. Aferin lan.
Come here, baby. Come here.
Neydi lan bizim amcanın adı?
Give me your hand.
Tommy, Mommy mi neydi? Tommy'ydi herhalde. Helal lan sana Tommy.
What is it?
Helal lan.
My leg hurts.
How bad?
Bacağım acıyor.
Pretty bad.
We're gonna need to run.
Tamam kucağına al kızı, kucağına al, kucağına. Oy altı patlar.
Keep us safe.
Hadi lan.
Come on, baby.
Biz ön...
Now hold on tight.
Ya oğlum ya altı patlarla ne vurardık? Tamam tamam gidelim. Oğlum koşma ne, koşma ne?
Daddy, I'm scared.
Koşalım.
Joel, keep your eyes closed, honey.
Tamam koru lan bizi Tommy. Ananı. Görmedim onu. Gel gel şuradan gidelim.
Those people are on fire.
İtfaiyedeki adam neredeymişler zombileri?
Keep looking at me, baby.
Hassiktir. Kaç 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 oğlum. Lan Tommy koru bizi, kendin kaçıyorsun. Gel gel şuradan, gel gel şuradan gidelim. Lan önüne baksana. Oy, adam öldü.
We're gonna get out of this.
Bu ne oğlum ya? Herkes önüme geçiyor, yürüyemiyorum baksana. Lan Tommy bizi bekle. Lan ay anla anlıyor. Tommy nereden gideceğiz oğlum? Tommy. Heh, gel buradan mı? Gel gel gel. Gidelim şuradan gel. Ha, tamam açıkmış, kilitli değil. Koş oğlum koş. Koşma ne koşma ne. Ananı. Kare kare kare. Helal Tommy. Helal, aferin sana oğlum.
He's dead! God damn it!
Aferin.
We're almost there. We're almost there, baby.
Gel gel şuradan gidelim. Nereden, orada mı? Tamam. Aa, kaç kaç oğlum, kaç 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 kaç.
Keep going! Find a way out of here!
Şimdi bunlar şey yapar oğlum, kaç. Gir gir gir. Şuraya girek, şuraya girek. Orada kalak.
Go!
Oğlum koşamıyorum ki. Kapat. Aferin lan sana. Aferin oğlum, aferin. Otobana mı çıkalım?
You got Sarah! I cannot run him!
Lan amca sana.
I will meet you there!
Tommy.
Hurry!
Hayır. Hayır olmaz.
Daddy, we can't leave him.
Hasiktir, kaç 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 kaç.
He's gonna be fine.
Oo, çok fena ya da.
We're almost there.
Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Helikopter. Bizi al. Ya oğlum ya. Hasiktir, arkamızda geliyor. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Bakmayacağım arkama. Arkamda bir tane daha var. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Arkamda bir tane daha var. Aa, sinematiğe geçtik peki. Bu kim lan? Bizim Tommy değil herhalde. Tommy'de altı patlar vardı.
We're safe.
Bu bildiğin tarı. Aa, asker bekle.
Hey, we need help. Please. It's my daughter. I think her leg is broken.
Stop right there!
Tamam durduk, Allah Allah ne kızıyorsun ya.
We're not s- sick.
Got a couple of civilians on the outer perimeter.
Bak biz hasta değiliz. Evimizde oturuyorduk.
Need supplies.
Daddy, what about Uncle Tommy?
We're gonna get you to safety and go back for him, okay?
Sir, there's a little girl. But
Hayır ya, bu kesin bizi vuracak ya.
Buddy, we've just been through hell.
Ama dediğine göre.
We just need...
Hayır. Aa, vuracak bizi. Onu. Kaç kaç kaç. Kesin bizim baba öldü.
Please don't.
Ölmemiş, tamam. Tommy mi geldi? Helal lan sana. Helal lan.
Oh no.
Hadi canım. Ne oldu?
Sarah. Move your hands, baby.
Abi olamaz böyle bir şey.
I know, baby, I know.
Ağlarım. Bak. Gerçekten ağlarım.
Listen to me. I know this hurts, baby.
Bak.
You're gonna be okay, baby. Stay with me.
Harbi ağlarım ha.
All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts.
Abi nasıl olabilir ya?
Come on, baby, please. I know, baby. I know.
Abi ya.
Sarah.
Gitti kız. Harbi gitti.
Baby.
Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on.
Harbi kız gitti ya.
No.
Öf.
No, no.
Harbi ağlayacağım.
Please, please, please don't. Please.
The Last of Us. Üzücü başladık. Üzücü başladık.
The number of confirmed deaths has passed two hundred. The governor has called a state of emergency.
There were hundreds and hundreds of bodies lining the streets.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps to
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine.
Ne oluyor lan?
Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
Bir şeyler yaşanıyor ama.
A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks.
Ateş böcekleri mi?
Their public charter calls for the return of all branches of government.
Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies.
You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies.
Herhalde anladığıma göre ee, yaz gelmiş, evet. Ee, anladığıma göre bir tane grup var ve kendine ateş böceği diye bir ad vermiş. Onlar da savaşıyor işte. Zombilere karşı, hastalıklara karşı kendilerini koruyorlar. Ee, böyle anladım, başka bir şey anlayamadım.
I'm coming.
Yani siz anladıysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Biri geldi ama bizim Tom mu acaba? Oy, yenge gelmiş be.
How was your morning?
Yenge gelmiş be. Sevgili mi yaptın lan? Baba. Ah, kız öldü be.
Want one?
No, I don't want one.
Bu arada yirmi yıl geçmiş. yirmi yıl aradan yirmi yıl geçmiş.
Well, I have some interesting news for you.
Where were you, Tess?
Bizim amca da baba da yaşlanmış.
West End District.
Amca mı diyeyim, dede mi diyeyim, ne diyeyim artık
Hey, we had a drop to make.
We.
bilmiyorum ama yaşlanmış baksana.
We had a drop to make.
En az kırk elli yaşına gelmiştir bu arada.
Well, you wanted to be left alone, remember?
Bak bak baksana, yirmi yıl içerisinde sevgili de yapmış.
So I'll take one guess. The uh, whole deal went south and the client made off with our pills.
Yengenin de yüzü neyse.
Is that about right?
Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy.
Karnı mı?
You want to explain this?
I was on my way back here, and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in.
Ha, bu bizim yenge yolla giderken bir tane iki tane pislik adam onu
Look, I managed.
Give me that.
dövmüş işte.
Are these assholes still with us?
Dayak yemiş bizim yenge. Veya dayak yerken o da dayak attı.
Well, that's funny.
Let's find out who they were.
Yeah, look, they were a couple of nobodies.
Yenge de sağlam bir tip ha.
They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them.
Baksana.
Our Robert.
He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first.
Son of a bitch, he's smart.
No, he's not smart enough. I know where he's hiding.
Like hell you do.
Old warehouse in Area five. Can't say for how long, though.
Well, I'm ready now, yeah?
Oh, I can do now.
Evet arkadaşlar, anladığıma göre Robert diye bir adam var. Ve biz onun peşine gidiyoruz. Ee,
Checkpoint's still open.
Only got a few hours left until curfew.
Robert bizim herhalde ana düşmanımız. Onu yakalamaya çalışacağız.
You better hurry up then.
Şimdi
Are you serious?
I got served the damn papers this morning.
bak yine koşamıyorum. Hala oyun bana bir koşmayı öğretmedi ya.
I've been selected for outside work.
Nasıl koşacağım? Ben böyle yürümek istemiyorum abi.
Oh, that's such crap.
Aç kapıyı yenge.
The soldiers are supposed to handle
Adını bilmiyorum ama ben yenge diyeceğim adını öğrenene kadar. Adı neyse artık. Şimdi bir yere gidiyoruz ama bu yenge bizi bir yere götürüyor. Ama aradan yirmi yılı geçmiş lan. yirmi yıl.
Attention. Citizens are required to carry a current I D at all times. Compliance with all city personnel is mandatory.
Look at that.
Bunlar herhalde ateş böceği, baksana.
Ration line hasn't opened yet.
Ateş böceği grubu dedikleri herhalde bunlar.
Must be running low again.
Ama bak şimdi biraz hızlandım.
Go.
Oo, burada birilerini yakalamışlar.
Hey, okay, Jesus.
Selam. Bekle bekle, bir şey yapacaklar. Oo, ne yapıyorlar lan?
Hands on your fucking head. Do it. All right, scan it.
Bekle yenge, bekle, izleyeceğim. He, bunlar bunu yakaladı, böyle bir şey yapmayacaklar herhalde.
Seems like more people are getting infected.
that.
Tamam, sessiz olun yenge.
Just means more people are sneaking in.
Araba geldi.
What's up, Joel?
Tank mıdır bir şeydir ama. Bunlar evet herhalde ateş böceği bunlar.
Fucking lynch. I gotta sell new papers.
Baksana. Çünkü bir asker grubu ateş böceği diye bir ad vermiş kendilerine.
They should be getting line them up in the street.
Bunlar da asker grubuna benzeyen bir şey.
All right.
Baksana. Biz buraya mı gireceğiz? Herhalde buraya gireceğiz. Oo.
See you later. Here you go.
Konsol titredi arkadaşlar. Bir şeyler olacak gibi konsol titredi.
What's your business here? Got the day off. Visiting a friend. All right.
Evet, pasaportumuzu gösterdik herhalde.
Let him through.
Pasaport muydu? Onunu avradım.
Get out of here! Go!
Pusu lan. Adamlar pusu atmış baksana. Kaç kaç kaç.
Joel, come on, let's get out of here.
Kaç oğlum kaç. Neyle? Şunu.
Joel, let's go, come on.
Tamam. L iki ile koşacağız. Sonunda ya.
Area.
Sonunda ya. Sonunda şöyle koşalım hemen ya. Koş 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 koş.
Looks like the coast is clear.
Attention. Checkpoint five is now closed until further
Come on.
Şu aç kapıyı.
notice. All civilians must clear the surrounding area.
So much for the easy route.
Oğlum benim can azaldı herhalde baksana. Bir şey azalmış gibi.
Patch yourself up, all right?
O ne? Sargı bezi. Sağlık çantası. Sağlık çantası ile yaralarını sar. Sağlık çantasını kullanmak zaman alır. Güvenli bir yerde olduğundan emin ol. Sağlık çantasını e, ile kuşan ve ardından sarmaya başlamak için R bir düğmesine basılı tut. Devam etmek için X. Bastım. R bir. Heh, canım doluyor. Ha, canım doldu.
They're gonna close all the checkpoints.
Güzel. Bak şimdi koşamıyorum nedense.
We're gonna have to go around the outside.
Bazı yerlerde koşamıyorsun, bazı yerlerde koşamıyorsun nedense.
Outside the wall.
Ben böyle yavaş yürümek istemiyorum abi.
Or we could just let Robert go.
Ben böyle yavaş yürümek istemiyorum.
Keep.
Hey, Tess, you see that shit?
I was there.
Tess.
Hey, how's the east tunnel looking?
Yeah, it's clear.
Herhalde bizim yen- yengenin ismi Tess.
I just used it. No patrols. And where are you off to?
Gonna pay Robert a visit?
Garip isim.
You too?
Who else is looking for him?
Uh, Marlene? She's been asking around, trying to find him. <laughs>
Marlene? What do the Fireflies need with Robert?
You think she'd tell me?
Well, what did you tell her?
Oğlum
The truth. I got no idea where he's hiding.
Good man.
Marlene diye biri de var.
Hey, you stay out of trouble, all right?
O ateş böcekleri Robert'ın da peşinde.
Military's gonna be out in force soon.
Yeah, see you around.
Herhalde. Ama herhalde. Bilmiyorum tam. Bak L ikiye basılı tutuyorum hala koşmuyor.
Marlene looking for Robert? What do you make of that?
I don't like it. We better find him before the Fireflies do.
Marlene kim onu anlayamadım. Herhalde bizim ekipten biri. Burası nere?
This is us.
Hey guys, how's it going?
Shit's stirring up out there. How we looking over here?
Uh, it's been quiet. No signs of military or infected.
That's what I like to hear.
Ne yapacağız? Aa bak şunun arkasında bir şey var herhalde. Abla yardım edeyim mi?
Joel, give me a hand with this.
Yenge. Üçgen. Aa kendisi yetiyor tamam.
Y'all take it easy out there.
Oğlum oradan atlarsak ölmeyelim değil mi? Oğlum orada ayak kırılır lan.
Oh, God, this place reeks. I need to watch what they throw away down here.
Nasıl atladın oradan? Çok karanlık bu arada. Ha tamam.
There be light.
Grab our gear.
Şöyle geldik. Neredesin? Ha, burada. Gel koş koş koş. Ha bak şimdi koşabiliyorum. Bazı yerlerde koşamıyorsun, bazı yerlerde koşabiliyorsun. Atla. Tamam. O sığınak gibi bir yer lan bura.
Our backpacks are still here from last time.
Oy, işte silah. Sonunda bir tabanca.
Not a lot of ammo.
Bir çanta, gaz maskesi ve tabanca.
Mm, make your shots count.
Bir de fener değil mi? Evet, bir de fener. Evet, çantamızı aldık. Fenerimizi de aldık. Taktık. R bir düğmesine bas nişan almıyorken. Bastım. Aa. Nişan almıyorken R bir düş-, düğmesine basarsak, e, mermimiz oluyor.
All right, Texas. Boost me up.
E, o zaman arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. The Last of Us serisini beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, bu bölümün burada sonuna geldik. Bay bay.
Wanna boost me up?